Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alınan sera sahibi çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.
İstiklal Marşı'nın yazarı milli şair Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı Kur'an-ı Kerim mealinin üçte birlik bölümü tartışmaya açıldı. Başakşehir'de düzenlenen Kur'an-ı Kerim meali sempozyumu yurt içi ve yurt dışından katılımcılar tarafından edebiyat, ilahiyat ve düşünce tarihi açısından ele alındı.
Yıllardır yok olduğu bilinen Mehmet Akif Ersoy'un direnen meali Başakşehir'de masaya yatırıldı.
Gerekir ve bu da bizi hakikate götürür.
Akif'in meali için Başakşehir Belediyesi, Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi, Medeniyetler İttifakı Enstitüsü işbirliğiyle düzenlenen Akif Meali isimli sempozyuma Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal, Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi Medit Müdürü Recep Şentürk, edebiyat dünyasının önde gelen isimleri ve çok sayıda önemli akademisyenle düşünür katıldı. Yurt içi ve yurt dışından da katılımcıların bulunduğu sempozyumun açılış konuşmasını yapan Mevlüt Uysal, meal, Akif'in olduğu kadar bu topraklarda son yüzyılda yaşanan acıların, endişelerin ve çilelerin de hikayesidir dedi.
Bu direnen meal Mehmet Akif Ersoy'un mealinin bizim gelecekte hayatımıza ışık tutması, geçmişte de neler yaşadığımızın tekrar gözden geçirilmesi adına bir adım olacağını düşünüyor. düşünüyor.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan sempozyumda Mehmet Akif Ersoy'un Kur'an-ı Kerim meali, dil, edebiyat, ilahiyat ve düşünce tarihi açısından ele alındı.
ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Recep Şentürk ise mealin bir direniş hikayesi olduğunu ifade etti.
On sene önce yazsaydım bu, ter, bu meali çok cezaletli olurdu. Safahatı yazdığım gibi çok cezaletli, belagatli yazardım.
Protokol konuşmalarının ardından geçilen açılış oturumunda Mustafa İslamoğlu Hoca Mehmet Akif Ersoy'un Kur'an mealine bakış açısını değerlendirdi.
Fakat Akif gibi yaklaşanlar için Kur'an anlam debisi sonsuz bir nehirdir. Lafzı bir kez inse de manası sonsuz kez iner. Kur'an'dan ilham alanlar lafız ve mana eksenli bir okumayı yeterli görmezler.
Sempozyum plaket ve çiçek takdimiyle sona erdi.
Dün vefat eden İslam alimlerinden Ahmet Muhtar Büyükçınar Hoca için bugün Yalova'da cenaze töreni düzenlendi. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Hasan Kamil Yılmaz tarafından kıldırılan cenaze namazı